Ah, bu çok tuhaf. Nereden çıktı bu? Aa, bilmiyorum ama eğlenceli görünüyor. Bir dene. Ben mi? Zorunda mıyım? Peki ama kötü bir şey olursa senin suçun. Hey, şuna bak. Kazandım. Vay, tekrar dene. Ya bu ses iyi işaret olamaz. Lütfen yapma. Aa, hadi ama bu haksızlık. Parayı tercih ederdim. Bekle, bu da ne? Ha, bu kadarcık mı kazandım? Tamam, ben de sıra sende. Ah, hadi bakalım, çok gerginim. Bu iyi mi? Yoksa kötü mü? Evet, hayır. Bu değil. Belki bir dokunsam iyi olur. Bak, işe yarıyor. Yuhuu, zenginim. Dünyanın en güzel günü bugün. İnanamıyorum. Aa, dalga mı geçiyorsun? Böyle olmak zorunda mıydı? Hayır, uzak dur benden. Gitsene. Aa! Hayır, lütfen bana zarar verme. Lütfen hayır. Ha? Ah, bu gürültü de ne böyle? Aa, beni korumalısın. Nerede bu? Dur Mindy. Ne yapıyorsun? Bir dur ya. Peki, çok korkmuştum. Sanırım kabus görüyordum. Bir canavar vardı. Ay, bu çok korkunç. Berbat bir şeydi. Her şeyin bittiğini sanıyordum. Bir daha asla uyuyamayacağım. Ha, tamam, yeter, sus. Ah, yapabileceğimiz bir şeyler olmalı. Ah, dur, buldum.
Huh?
Bu senin için. Senin kokuşmuş çorabını ne yapacağım ben? Vay, şuna bak. Çek elini, o benim. Ha, ben de pipeti alayım. Hiç yoktan iyidir. Meyve suyu kutum için ideal. Oh, ferahladım. Şuna bak, bir sürü harika alet var. Vay, sakız makinesi mi o? Hepsini istiyorum. Alo, sipariş vermek istiyorum. Hemen hanımefendi. Mükemmel hizmet. Çok kıskanacaksın. Aa, işte burada. Bu kişisel bir teslimat gerektirir. Keşke hava durumuna baksaydım. Saçlarım mahvolacak. Of, hadi ama. Ha, bu şemsiye de tam yerindeymiş. Beni hiçbir şey durduramaz. Bunun için iyi bir bahşiş alsam iyi olur. Ne? Köpek balığı mı? Oh, sonunda geldim. Buyurun hanımefendi. Vay, çok teşekkür ederim. Çok heyecanlandım. Şuna bak, harikaymış. İtiraf et, sen de istiyorsun. Denemek için sabırsızlanıyorum. İşte geliyor. Pozisyon hazır. Şimdi tutmam gerekiyor. Sonra yuvaya bırakabilirim. Şimdi de şekerim var. Bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Çok iyi. Evet, şimdi kıskandım. Bu çok havalıymış. Bununla bütün gün oynayabilirim.
Wow!
Sanırım bir fikrim var. Pipetime ihtiyacım olacak. Boydan boya kesmek için bir makas kullanalım.
Bu iş göründüğünden daha zor. Çok lezzetliler. Ne yapıyorsun? Yakında görürsün. Kendi kavrama aletimi yaptım. Bu kutuya ihtiyacım olacak. Üstüne birkaç delik açalım ve birini plastik filmle kaplayalım. Sonra da şu parçayı yerleştirelim. Mükemmel oturdu. Sonra da kapağı yerleştirelim. Eğlenceli kısma geldik. Şekeri kutunun içine dökelim. Ağzım şimdiden sulandı. Bu kadar yeter gibi. Artık pençemi kullanabilirim. Bu jelibon güzel görünüyor. Ardından deliğe atalım. Bak, jelibon ayıcık kazandım. Hatta çok da lezzetli bir ayıcık. Çok zekice Ashley. Hey, takas edelim mi? Hayır, benim o. Aa, neyse. Bu çok eğlenceli. Para saymak en sevdiğim hobimdir. Şşt, odaklanmaya çalışıyorum. Ay, çok yoruldum. Ay, çok fazla para var. Bunu görüyor musun? Ramen. Benim şanslı günüm olmalı. Buharı üstünde sıcak erişteden daha güzel ne var ki? Vay canına, çok aç olmalısın. Al benimkini de ye. Ha, gerçekten mi? Vay, teşekkürler. Ben pek de ramen aşığı sayılmam. Ne kaçırdığının farkında bile değilsin. Of, ramen cennetindeyim. Nerede kalmıştım? <laughs> Garson. Vay, şunlara bakın. Bunlar bugüne kadar gördüğüm en havalı kulaklıklar. Üstelik aşırı rahatlar. Vay canına, bunlar çok güzellermiş. La la la. Oh, vay, katılabilir miyim? Bum çık bum çık. Hey Mindy, şimdi ne oldu? Bu ne kabalık ya? Peki birkaç havalı dans hareketi yapalım. Ashley, pardon ama havamı mahvediyorsun. Bunları alabilirsin. Aa, sağlam karışmışlar. Artık müziğimi dinleyebilirim. Ba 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 ba. Mindy'nin kulakları çok havalı ama. Çok kıskandım. Dur, bir fikrim var. Ramen kutularımı kullanabilirim. Aa, ilk olarak bardakların dibini kesmemiz gerekiyor. Bıçakla küçük bir çarpı yapalım. Sonra kulaklıkları içine ittirelim. Diğer bardağa da aynısını yapalım. Ama daha bitmedi. Tutkal tabancamız da gerekiyor. Bardakların kenarlarına azıcık sıcak silikon sürelim. Bu saç bantını da ona yapıştıralım. Artık kendi kulaklığım oldu. Deneyelim bakalım. Vay, şu sesin netliğine baksana. Ay, yakışmış Ashley. Ah, bunlar hiçbir şeye bağlı değil ki. Bir şey söylesem mi? Oh yeah, evet evet evet. Aslında böyle mutlu görünüyor ya. Şalalalalala.
Umarım çalışmışsınızdır çünkü sınav zamanı. Siz sorulara bakıp paniğe kapılırken ben de saçlarımın güzelliğine dalacağım. Ah, pis sınavlar zor görünüyor. Bitirelim de gitsin. Çantamdan bir şey almam lazım. Bu işleri biraz kolaylaştıracaktır. Kim konuştu? Evren benimle konuşuyor. Hayır, şapşal gibi geldi. Beni dinleyin inekler. Bu gıcık hoca bana bir sınav verdi. Ve ben de hiç çalışmamıştım. Beni kurtaracaksınız. Bana cevapları vermenizi istiyorum. Yoksa... Şu paraya bak. Bununla alabileceğimiz onca havalı ekipmanı düşün. Ha, profesyonel davranmamız gerekiyor. Bir dakika lütfen. Yani tabii ki yapacağız ama heyecanımızı belli etmemeliyiz. Teklifini değerlendirdik ve önerilerinizi kabul ediyoruz. Aa, teşekkürler, tam zamanında. Durun, sanırım bunu biliyorum. Biliyor muyum? Yok, olmadı. Aa, çok trajik. Hey zekailer. Hadi ama o kadar çok vaktim yok. Ha, bir dakika, bilim aceleye gelmez. Bu karmaşık bir süreç. Kokteyl mi yapıyorsunuz? Güzel. Keşfi neredeyse yaptık sayılır. Bu kadar süren şey de ne? Hadi senize. Ah, yeni inekler bulmam lazım. Bu fakir kız da ne yapıyor? Buldum. Aslında gayet basitmiş. Gerçekten ders çalışmış. <laughs> Acele edebilir miyiz? Tamamdır, başardık. Al bakalım, en başarılı işlerimizden biri oldu. Sonunda, teşekkürler. Bu sınavı rahatça geçeceğim. Tamam, bunu hak ettiniz. Aa, zengin olduk. Bilimin gerçekleşmesine çok yardımcı olacak. Şaka mı bu? Ben kaykay alıyorum. Aa, ne şeker şeyler. Ah, hocam bitirdim. Ah, paranın rengine bayılıyorum ha. Ver bakalım Gabi. Bir bakıp puanını vereyim. Kırmızı kalemim lazım. İlginç. Etkilendim. Ama gelişmeye yer var. Güzel bir B aldın. Aferin Gabi. Bir dahakine daha zor sorun. Çok kolay geldi. Sanırım bitti. Ah, hocam bitirdim. Ver bakayım. Anlıyorum. İnanamıyorum. Bunu cidden sen mi yaptın? Aa, tabii ki. Bir yanlış mı var? Daha önce böyle bir şey görmemiştim. Sen bir dahisin. Ya teşekkürler. Ne? O mu? Dahi mi? Zamanda yolculuğun sırrını çözmüş. Alo, uzaylılarla görüşmem lazım. Alo, uzay ajansı, buyurun ne? Ciddiyim, bu bildiğiniz bütün gizemleri çözüyor. Uzaylıların gerçek olduğunu kanıtlıyor. Size bir resim atayım. Çıldırmış bu adam ha. Olamaz. Bir arama yapmalıyım. Pardon çocuklar, bu utanç verici. Alo profesör, aklınızı başınızdan alacak bir şeye bakmaktayım. Bunu görmelisiniz. Bu şey her şeyi değiştirir. Alo, Nobel ödülü adamıyla mı konuşuyorum? Ödülü hazırlayın. Az önce tarihin en bilimsel keşfini gördüm. Galaksiler arası seyahat mümkünmüş. İnanılmaz. Olağanüstü. Mindy, senin huzurunda olmak bir onur. Tebrikler, çok şaşkınım. Hey fotoğrafçı, saçımı da almayı unutma.
Ah, ne giysem? Bu el işi iyi gidiyor. Çok romantik ve burayı güzel gösteriyor. Ah, her şey yolunda mı? Hayır, bütün giysilerin eski ve sıkıcı. Hey, dikkatli ol. Aa, bu güzel görünüyor. Evet öyle. Muhteşem görünüyorum. Giysilerim çok sade. Aa, buldum. Belki çantamda giyebileceğim bir şey vardır. Burada fazla bir şey yok. Aa, <laughs> bunlar bir işe yaramaz. Ha, bir dakika. Kalplerimi kullanabilirim. Bence bu işe yarar. Tişörtümü katlayıp masaya koyuyorum. Kalbi de katlayıp tişörtün üzerine yerleştiriyorum. Bu tebeşirle etrafından çiziyorum. Şimdi katlayarak topluyorum. Sıkı olmalı. Bu paket lastiği onu sabitleyecek. Sonra tişörtün tamamını katlayıp daha çok lastik takıyorum. Kalbin olduğu kısma çamaşır suyu döküyorum. Çamaşır suyu kumaşın rengini açacak. Aynı şeyi her bölüme yapacağım. Tişörtü bekletip lekelenmesini sağlıyorum. Sonra onu yıkamam lazım. Vay canına, şuna bak. Harika görünüyor. Muah! Bir dakika. Vay canına Mindy, üstündekine bayıldım. Çok şık. Çocuklar, sessizlik. Sınav zamanı. Hayır. İşte sorularınız. Ah, tamamen unutmuştum. Üstelik kurşun kalemim bile yok. Ha, tükenmez kalemim de bitmiş. Hadi ama bir bu eksikti. Hey Jasmine. Pişt. Ah, ne istiyorsun? Fazladan bir kalemin var mı? Ah, tabii. Sanki sana veririm de. İnanamıyorum. Sadece hayır diyebilirsin. Kaba olmana gerek yok. Ha, buldum. Pardon hocam. Evet, ne oldu? Kalem mi? Hayır, bende de yok. Kusura bakma, bak boş. Şimdi beni rahat bırak. Gerçekten mi? Öyle mi yaptınız yani? Ah, boş versene. Ah, selam. Huhu, buradayım. Bir kalem alabilir miyim lütfen? Kalemim bitmiş de. Ah, tabii ki, dur. Ah, çok teşekkürler. Burada bir tane olmalıydı. Bir dakika. Ah, buldum. Ah, ne, bu kalem değil. Hemen buluyorum. Ah, bu sınavın süresi de olacak. Lütfen acele et. Çok vaktim yok. Ah, korkma. Bir tane olması lazımdı. Ay, çok sinir bozucu. Bulabilecek misin? Ay, çok uzun sürüyor. Ah, bir fikrim var. Umarım yeter. Hey Jasmine. Şimdi ne oldu? Aa, para. Neden paran olduğunu söylemedin ki? İşe yarayacağını biliyordum. Çantamda bir kalem olacaktı. Hayır, aa, paraymış.
Ah, bu elması arıyordum. Ah, hadi ama sadece bir kalem. Acele ettirme. Baskı altında iyi çalışamıyorum. Orada daha ne olabilir ki? Hey, süreniz doldu sayılır. Odaklanın. Zamane çocukları. Lütfen bir kalem ver. Bulmaya çalışıyorum. Of, çok fazla altın var. Bir elmas daha mı? Kimsenin kalemi yok mu? Pardon, hala arıyorum. Ah, inanamıyorum. Yazabileceğim bir şey verin yeter. Hah, buldum. Tamamdır, kalemleri bırakın. Kağıtları alayım. Olamaz, bitirememiştim. Bu bir felaket. Ah, sınıfta kalacağım. Hayır. Ne? Ama bu senin suçun. Ah, pardon, üzgünüm. Tuhaf oldu bu. Ay, çok hoş. Salatalık istemediğine emin misin? İşte mükemmel selfie çekmeye çalışıyorum. Ah, böyle olmuyor Mindy. Sen çek. Tabii, bekle. Salatalık yemek insanı susatıyor. Tamam, şimdi poz ver. Nasıl oldu? Kendin bak. Eminim güzel çıkmışımdır. Ah, bu da ne? Saçım berbat görünüyor. Maşayı kullansana. Şurada duruyor. Aa, iyi fikir. Ah, çok şahane görüneceğim. Aha, nasıl diyorsan. Hemen güzel dalgalar yapacağım. Ha? Hep bir şey olur. Ah, bunun nesi var? Ha? Bu ses pek iyi değil. Ah, gitmeliyim. Aa, ne bekliyordu ki? Kimin umurunda? Dalgalarım daha önemli. Ah, iyi geldi. Ama şu koku... Buradan çabucak çıkmalıyım. Hey, bu eğlenceliymiş. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Bu çok can sıkıcı. Benim de dalgalarım olacak. Mükemmel selfie paylaşamayacağım. Hayır, paylaşacaksın. Bunları dene. Oo, onlar tuvalet kağıdı rulosu mu? Ey. Belki onun yerine para kullanabilirim. Bu kağıt paraları kıvırıyorum. Sıkı olmalı. Sonra saçımı etrafına sarıyorum. Tıpkı tuvalet rulolarıyla olduğu gibi. Hey, denemeden konuşma. Bu sonuncusu. Şimdi bekleyeceğim. Ne dersin Mindy? İkimiz de muhteşem görüneceğiz. 1, 2, 3. Oo! Vay canına, gerçekten işe yaradı. Hah, işte selfie çekelim.
Harika bir fikir. Ay çok hoş. Vay canına, şu beğenilere bak. Çok popüleriz. Aman tanrım, bakayım. Şuna bak. Alış buna artık. Biraz fazla sarı. Bu istediğiniz gibi. Aslında hayır. Her gün aynı şey. Aa, buldum. En sevdiğiniz renkte. Hayır, güzel bir ayakkabı bulmak ne kadar zor olabilir ki? Burada giyebileceğim bir şey olmalı. Ah, hiçbir şey yok. Hepsi çok sıkıcı. Aa, işte. Şu ayakkabıları istiyorum. Ah, şu yukarıdakiler mi? Git getir. Sanırım boyum yetmeyecek. Ah, hemen dönerim. Ah, affedersiniz. Hanımefendi dikkat edin. Hemen alıyorum. Aa, mükemmel bir seçim efendim. Harika görünüyor. Ah, bayıldım. Bye. Oo. Ayakkabılarımı giyince çıkabilirim. İşte buradalar. Tek çiftim ama onu seviyorum. Eyvah! Hayır! Aa! Ne oldu? Kopmuş. Bir bu eksikti. Şimdi ne giyeceğim? Botlar da olmaz ki. Büyük annem uyuyor. Ayakkabıları da güzelmiş. Belki onları ödünç alabilirim. Sessizce onu uyandırmamalıyım. Aldım. Ruhu bile duymadı. Denemek için sabırsızlanıyorum. Fazla büyük. Yapabileceğim bir şey olmalı. Ah, tamam, buldum. Saçımdaki kurdeleyi kullanabilirim. Ayakkabının içine az miktarda yapıştırıcı sürerek başla. Sonra ayakkabılarına uyan bir kurdele bul. Kurdelenin ucunu yapıştır. Hem tarz katacak hem de ayağından çıkmayacak. Oo, yeni ayakkabılarıma bayıldım. Yani büyük anneminkilere ama kimsenin bilmesine gerek yok. Sağlam bas. Az kaldı. Ah, galiba zorlanıyorsun. Hey, buraya gel.
Ya şuna bak. Uyan. Ha? Ama yataktan çıkmak istemiyorum. Okul zamanı geldi. Ah. Gerçekten mi? Uyansana. Uyumak istiyorum. Uyan! Oh, çok sinir bozucusun biliyorsun değil mi? Yetti bu kadar. Alo, yardımına ihtiyacım var. Anlaşıldı. O iş bende. İşe koyulalım bakalım. Ah, çok sıkıldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yardım edebilir miyim? Benimle geliyorsunuz. Mevzu park cezası mı ödeyecektim gerçekten? Ah, işte bu garipti. Nerede? Neredeyim ben? Neler oluyor? Bu gürültü de neyin nesi? Uyumaya çalışıyorum. Al bakalım. Yardımın için teşekkürler. Ne zaman istersen. Ne etkileyici biri. Ya, atomun çekirdeği proton ve nötronlar barındırır.
Saçım okula hazır. Aa, şu kitaplar nerede? Aa, son günlerde çok şey gerekiyor. Ne unuttum? Kalemlerim nerede? Buralarda bir yerde bıraktığıma eminim. Amanın, ver onu bana aptal fare. Onlara gerçekten ihtiyacım var, tamam mı? Aa! Aa, buna inanamıyorum. Hey, eski bir cips kutusu mu? Bu işime yarayabilir. Kenarına şöyle sıcak silikon sür. Sonra zikzaklar çiz. Şimdi kutuyu ters çevir. Ve dibine de sıcak silikon sür. Ortasını da unutma. Baklava deseni iyi olur. İşte, şimdi hepsini çevir. Ve kutuyu içinden çıkar. Üst parçayı yapıştır. Ve bir de fermuar ekle. Kalem kutusu isteyen? Vay canına, gerektiğinde bayağı becerikli olabiliyorum. Geç kalmayayım.
Ah, çok güzel görünüyorum. Çantamı unutmayayım. Çok tatlı. Sanırım gitsem iyi olacak.
Bugünün kombini çok tatlı oldu. Peki çantam nerede? Hepsini kullanmış mıyım? Aa, şimdi ne yapacağım ben? Buldum. Hanımefendi, işte yeni çantalarınız. Harika. Hepsini bizzat seçtim. Umarım güzellerdir. Yeni bir uşak aramak istemiyorum. Çirkin. Bir de şunu deneyelim. Oh, bayıldım. Tam oldu. Okula gitme zamanı.
Televizyonda hiçbir şey yok mu? Aa, bu da ne? Aman tanrım, onlar benim olmalı. Gördün mü? Onları istiyorum. Ne bekliyorsun? Hemen gitsene. Ha? Siz de kimsiniz? Ah, tamam, alın lütfen. Ah, buyurun bayan. Evet, bunlara bayıldım. Doğruca çöpe gidiyorsun. Ha? Bir dakika. Yok artık. Ah, bunlara inanamıyorum. Şunlara bak. Çok güzeller. Hayatta olmaz. Onları istiyorsan parasını ödemen gerek. Of peki. Ah, bende bu var. Yeterli olur mu? Harika. Teşekkürler, evet. Bir dakika. Ucundaki de ne öyle? Ah, neyse sorun değil, düzeltirim. Bakalım hele nerede şu? Ah, işte bana lazım olan gazlı kalem. Ah, gayet işe yarıyor. Vay canına, yeni gibi görünüyorlar. Bu ayakkabılar konusunda bu kadar şanslı olduğuma inanamıyorum. Ah, sonra bir de sınavdan kırık aldı. Yok artık, bu ayakkabıları da nereden buldun? Ne, zengin falan mı oldun sen? Ah, biraz ayaklarımı dinlendirmem gerek. Şu bantlarını da düzelteyim. Ha? O ne yapıyor orada? Anlamıyorum. Bu kız çok tuhaf. Gidelim buradan biz. Ne oluyor ya? Nereye gidiyorlar? Sınav zamanı. Ah! Of ya, bu fena. Böyle şeylere zamanım yok. 5 numaranın cevabı nerede? Ah, buradaymış. Bu da zar zor okunuyor. Ahem. Ah, aslında göründüğü gibi değil. Acaba ne kadar aptal olduğumu düşünüyorsun? Hadi ver şunları.
Güzel, şunu unutmuşsun. Oh, bu çok kötü. Bunu unutmayacağım. Şurada ne varmış bakayım? Tam düşündüğüm gibi. Siz çocuklar asla akıllanmıyorsunuz değil mi? Hala bağırıyor mu? Ne oluyor orada? Okuldan sonra bankaya mı gideceksin? Yoksa bana bir ikram mı bu? Kimse bakmıyor. Hepsini alın. Sizinle iş yapmak bir zevk. İşte eğitim böyle alınır. Akıllı kız. Ah, zenginler her şeyden kurtuluveriyor.
Ah, sanırım artık yataktan çıkma vakti. Ah, harika uyumuşum. Oh, saçlarım fena karışmış. Neyse ki tarağım var. Ay, dikkat et tarak, yavaş tara. İşte bu kadar. Daha iyi oldu. Bir aynaya bakayım. Evet, bu sabah kesinlikle iyi görünüyorum. Vay canına, çok güzelsin. Aa, teşekkürler anne. Afiyet olsun. Harika görünüyor. Kahvaltı günün en sevdiğim öğünü. Ay, vay canına, amma da sert bir ekmek. Sanırım onun yerine suyumun tadını çıkaracağım. Ah, çok iyi uyumuşum. Para en güzel yorgan. Hey, biraz sevgiye ihtiyacım var. Al, bana biraz sevgi göster. Aa, çok sevimlisin. Ah, hadi ama. İyi peki. Al işte, biraz daha para. Ah, ne cici kızsın. Çok da güzelsin. Ah, süre doldu. Cidden mi? Dünyanın en kötü annesi falan olabilirsin. Al, bu sevgini satın almaya yeter mi? Bakalım hele. Ah, neymiş benim kızım.
Hepimiz son moda gereçleri isteriz. Ancak bazen banka hesap senin en sevdiğin gereç hangisi? Cevabını yorumlara bırakabilirsin. Bu videoyu da arkadaşlarına paylaşmayı unutma.